Herkese merhabalar, ben Serdar Hoca. Bugün de sizlerle 5. sınıf Özgün Yayınları'na ait matematik ders kitabının sayfa 33'teki alıştırmalarını çözeceğiz. Hadi hep beraber bir başlayalım isterseniz ama başlamadan önce destek için kanala abone olabilir ve yorum atabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum arkadaşlar. Ona göre beğenmeyi de unutmayın diyorum. Şimdi birinci soruda ne demiş? Ali'nin 24 TL'si vardı. Ali bayramda büyüklerinden 62 TL harçlık topladı. Ali'nin parasının kaç Türk lirası olduğunu zihinden işlem yaparak bulunuz demiş. Bunu farklı türlerde yapabiliriz. Şöyle biz bunu yuvarlayalım öncelikle. Mesela 24 TL'yi ben 20 artı 4 TL olarak, diğerini de 60 artı 2 TL olarak düşünebilirim. Burada 20 ile 60'ı toplayabilirsiniz hemen kafadan 80 TL. Daha sonra 4 TL ile 2 TL'yi topladığımız zaman 6 TL. Bunları toplarsak da 86 TL olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu daha rahat yapılabilir. Bir balon satıcısının 78 tane balonu vardır. Balon satıcısı balonların 35 tanesini sattı. Baloncunun geriye kaç tane balonun kaldığını zihinden işlem yaparak bulunuz diyor. 78 sayısından öncelikle 35'i ben parçalıyorum. 35'i ne olarak yazabilirim? 30 ile 5'in toplamı olarak düşünebilirsiniz. O zaman önce 30'u çıkartalım. Onar onar da çıkartabilirsiniz. 3 tane 10 çıkartabilirsiniz mesela. Bunu çıkarttığımız zaman 48 buluruz. 48'den de en son yine 5'i çıkartmam gerekiyor. 5'i çıkarttığımız zaman 43 sayısını bulabiliriz. Yani bunu kafadan çıkartırken parçalayarak çıkarmak daha rahat işlem yapmamızı sağlar. Berrin Hanım cebinde 75 TL ile pazara gitti. Pazardan 38 TL'ye meyve ve sebze aldı. Berrin Hanım'ın geriye kaç Türk lirasının kaldığını zihinden işlem yaparak bulunuz demiş. Gelin bunu parçalayarak çıkartalım. 75 TL'den öncelikle 10 TL çıkarttım. 38'den 3 tane 10 vardır. 10 TL çıkarttığımız zaman 65 TL kalır. 65 TL'den bir 10 TL daha çıkarttığımız zaman 55 TL kalır. 55 TL'den bir 10 TL daha çıkarttığımız zaman 45 TL kalır. Bakın burada onlukları çıkartmış oldum kafadan. Sonra 8 TL'yi çıkarmak biraz zor olduğu için bundan önce 45 TL kalmıştı ya. Bu 8 TL'yi de 5 TL ve 3 TL olarak ayıralım isterseniz. 45'ten 5 çıktığı zaman 40, 40'tan da 3 çıkardığımız zaman 37. Şimdi böyle uzun uzadıya yazmışım gibi durabilir ama bunu siz kafadan yaptığınız zaman çok daha hızlı şekilde yapabilirsiniz. Gelelim dördüncü soruya. Meltem Babalar Günü'nde babasına 52 TL'ye gömlek ve 24 TL'ye kravat aldı. Meltem'in aldıklarına kaç Türk lirası ödediğini zihinden toplama işlemi yaparak bulunuz demiş. 52 TL'yi ne olarak yazabilirim ben? 50 TL ve 2 TL olarak yazabilirim. 24 TL'yi de 20 TL ve 4 TL olarak yazabilirim. 50 TL ile 20 TL'yi topladığımız zaman 70 TL yaptı. 2 TL ile 4 TL'yi topladığımız zaman da 6 TL yaptı. Bunların toplamı da 76 TL oldu. 5. soruda Mehmet'in 36 TL'si vardı. 14 TL'ye sulu boya aldı diyor.
Geriye kaç Türk lirasının kaldığını zihinden yapın demiş. 36'dan öncelikle bakın bu 14'ü 10 ve 4 olarak düşündüğümüz zaman 10 ile 4, 10 çıkardığımız zaman 26 TL'si kalır. 26 TL'den de 4 TL'yi çıkardığımız zaman da burada 22 TL'si kalır. Aslı'nın babasının yaşı 53'tür. Aslı babasından 41 yaş küçük olduğuna göre yaşını bulun demiş Aslı'nın. 53'ten neyi çıkartıyorum? Önce 40'ı çıkartıyorum. Bakın 41'i ne olarak yazıyorum? 40 artı 1 olarak. 53'ten 40 çıktığı zaman 13 kaldı. Bu 13'ten de 1'i çıkardığımız zaman 12 yaş fark, daha doğrusu Aslı'nın yaşının 12 olduğunu bulmuş olduk. 7. soruda 5A sınıfında 28, 5B sınıfında 26 ve 5 bunlara göre 5A ve 5B sınıfındaki toplam öğrenci sayısını sormuş bize. Şöyle yapabiliriz. 28 TL'ye bakın bu 28 öğrenciye 26 öğrenciyi şöyle ekleyebilirsiniz. 10'a yuvarlayabiliriz. Mesela bundaki 26'yı ben şöyle düşüneyim. 24 artı 2 olarak düşünelim, tamam mı bunu? Pardon, evet 2 olarak düşünelim. Bu 2'yi ekleyelim öncelikle buna. Bu 2'yi eklediğim zaman ne oldu burası? 30 oldu. Bakın 30 sonra 24'ü eklerseniz daha rahat işlem yapabilirsiniz. Yani ne yapıyorum? Sonu sıfırla biten bir sayıya dönüştürüyorum. Daha hızlı işlem yapmak için. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız demiş. Yine aynı şeyi yapalım. Bunu 50 artı 30 olarak toplayalım öncelikle. 80 olsun. Daha sonra küçük olan parçaları da 2 artı 4 olarak toplayalım. 6 olsun. Bunların toplamı da 86 olur. Aynı şekilde burayı ben 20 artı 20 olarak toplarsam 40 yaptı. 6 ile de 3'ü topladığımız zaman 9 yaptı. Bunları topladığımız zaman da 49 yaptı. 87'den 54'ü çıkartırken öncelikle 87'den 50'yi çıkartalım. 37 kalır. 37'den de 4'ü çıkartalım. 33 kalır. Parçalayarak çıkarttım yani. 27 ile 42 toplarken 20 ile 40'ı topladık. 60 yaptı. Daha sonra 7 ile de 2'yi topladık. 9 yaptı. Topladığımız zaman da 69 sayısını elde ederiz. Önce kolay olanları toplayarak da başlayabilirsiniz. Bu ikisini topladığımız zaman 18 ile 12'yi toplarsam 30 yapar. Daha sonra 30 ile 26'yı toplayabilirsiniz direkt. İsterseniz 20 ve 6 olarak da toplayabilirsiniz. Bu da 56 yapar. 88'den 37'yi çıkartmak demek. 88'den 30'u çıkartırsınız. 58 kalır. 58'den de 7'yi çıkartırsınız. 51 kalır. Yani mantık burada parçalamak. 43 ile 8'i toplarken şunu yapabilirsiniz. 40 ile 8'i 40 ile 40 ayrı yazarım yani. 3 ile 8'i de toplamını ayrı yazarım. 11, 40 ile topladığımız zaman 51 diyebilirsiniz. Veya bundan 7 parçayı buna veririm.
43 artı 7 derim artı 1 derim. Yani 43 artı 7 50 yaptı. Bir daha 51 yaptı denilebilir. 94'ten 32'yi çıkartırken 94'ten 30'u çıkarttığımız zaman 64 kalır. 64'ten de 2'yi çıkardığımız zaman 62 kalır. 55'ten 29 çıkartıldığı zaman yine 55'ten 20'yi çıkartıyorum. Bunu çıkarttığımız zaman 35 kaldı. Bakın 35'ten isterseniz önce 9 kalmıştı ya çıkarmam gereken. Bu 9'u önce 5 çıkartayım. 30 kalsın. Sonra 30'dan da 4'ü çıkartayım. Yani 5 ve 4 olarak toplamda 9 olacak şekilde çıkarabilirsiniz. Böyle de rahat yapılabilir. Yani cevabımız 26 olur dedik. Ve bu konuyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.